Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün elimizde Samsung S19B150 19 inç bir LED monitör var arkadaşlar. Bununla ilgili öncelikle arızasını size göstermek istiyorum. Buradan power ışığını aktif hale getirelim. Şu an için enerjisi var arkadaşlar. Evet, ilk anda ekran görüntüsünü görüyorsunuz. Şu an için monitörümüz herhangi bir yere bağlı değil. Sinyal yok yazısı olması gerekiyor. Şurada görüyorsunuz sinyal yok yazısı dolaşıyor. Ekran görüntümüz bu şekilde arkadaşlar. Yani görüntümüz var ama net değil. Bakın şu an için şuradan gözüktü geldi. Evet, ekran görüntümüz bu şekilde. Biraz bekleyelim. Ekran görüntümüzü görüyorsunuz arkadaşlar. Bilgisayardan yansıtıyorum. Bilgisayardaki ne kadar net logo ve Windows yazısı. Buradaki ekranımıza baktığımız zaman yazılar belirsiz. Ekranda çok net değil. Logodaki renkler de karışık arkadaşlar. Yani şu an için panelle ilgili arıza olduğu belli. Sıkıntı var panelle ilgili. Görebiliyorsunuz yani hiçbir şekilde net değil. Monitöre baktığımız zaman bilgisayar ekranına bakın bu şekilde logolar falan. Buradaki monitörde görüyorsunuz. Yani logo belirsiz ve yazılar da gözükmüyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. Buradan bakın buradaki ekran görüntüsüne bir bakın. Bir de buna bakın. Yani burada şöyle bir koala yansıttım. Buradaki görüntüyü görebiliyorsunuz. Yazılar belirsiz ve buradaki görüntü de çok net değil arkadaşlar. Bu muhtemelen panelle ilgili bir arıza. Şimdi burada ilk açtığımızda 14 volt DC ile çalışan bir anakartımız var. Besleme de üzerinde VGA olarak taktım. Şu an için çalışması ile ilgili herhangi bir sıkıntımız yok. Sadece bu anakart üzerinden gelen buradaki panel kartını kontrol etmemiz gerekiyor. Panel kart üzerindeki voltajların kontrolünü yapmak istiyorum ve daha sonra da arızalı olan malzeme varsa bunu bulup değişim yoluna gidelim. Bakalım arızamız düzelecek mi arkadaşlar? Burada panel kartını görüyorsunuz. Flex kablosu ve burada da anakarttan oluşan bir LED monitörümüz var. Buradaki LED monitörümüzün VGA girişi ve 14 volt DC ile çalışan bir adaptörü var arkadaşlar. Şu an için anakartla ilgili sorun olduğunu düşünmüyorum. Tamamen panel görüntüsüyle alakalı olduğunu düşünüyorum. Kontrollerimize başlayalım.
Öncelikle ölçü aletimi DC voltaj kademesine alıyorum. Anakart üzerinden gelen voltajımızı kontrol etmek istiyorum. Siyah probumu buradan şasiye değdiriyorum. Şurada giriş sigortam var arkadaşlar. Bakalım. Evet, 5 voltum var. Diğer ucuna baktığım zaman tekrar 5 voltum var arkadaşlar. Yani buradaki sigortamın çalıştığını ve üzerinde 5 voltun olduğunu görüyorsunuz. Anakart üzerinden 5 voltum geliyor. Şimdi benim anakartımın çalıştığını anlayabilmek için buradan gelen LVDC kablosu üzerinde burada noktalar var arkadaşlar. Bu LVDC noktalar üzerinde gerekli voltajların olması gerekiyor. Nedir bunlar? 1 volt ile 1,5 volt arasında voltajların olması gerekiyor. Buradan ilk voltajıma değdiriyorum. Bakın 1.4 volt. Hemen yanındakine değdiriyorum. 1.4 volt. Yanındaki 1.337, 1.22, 1.4. Alttakilere bakalım. 1.84, 1.85, 1.12, 1.27, 1.84. Bunları niye ölçtüm? Benim anakartımdan gelen sinyallerde eksik voltajın olmadığını göstermek için. Yani benim bu durumda anakartım çalışıyor. Niçin? 5 voltumu gönderiyor ve gerekli olan LVDC sinyallerini buraya gönderiyor arkadaşlar. LVDC sinyalleri geliyor. Peki o zaman sonra neleri kontrol etmemiz gerekiyor? Giriş sinyallerinden sonra. Bakın burada benim voltaj regülatörüm var. Ne amaçla kullanılıyor? Girişinden gelen 5 voltu alıyor. Bakın ilk ayağında 5 volt vardır. Bakın bu sigortadan gelen 5 volt voltaj regülatörümün ayağına geliyor. Bakın aynı voltaj 4.9. Sigortada da 4.9 var. Bakın aynı voltajı alıyor. Ve buradan 3.3 volt çıkması gerekiyor. Bakın 3.3 volt voltaj çıkıyor. Voltaj regülatörüm de çalışıyor. Buradaki voltajların istenilen değerler aralığını sizlere yazdım arkadaşlar. Hangi aralıkta olması gerekiyor. Şimdi ben bu kart üzerindeki voltajları ölçüp bunlarla karşılaştırma yapmam gerekiyor. Burada görmüş olduğunuz voltajları ölçmeye başlayalım. VGL, VGH, AVD, VCOM bunlar en önemli voltajlarımız. Bunların istenilen aralıklar ölçüsünde olması gerekiyor. Evet, şaseye değdirdim. Öncelikle VCOM voltajımızı ölçelim. VCOM 5.5 volt arkadaşlar. Not alalım. VCOM 5.5 volt. Daha sonra Burada X10 voltajım var. X10. Bakın X10 3.3 volt yaklaşık. X10 voltajım. Şurada yazıyor X10 3.3 volt. Bu da var. Devam edelim. Şurada arkadaşlar VGH voltajım var. Bunlar en önemli voltajlarım arkadaşlar. 27.43 volt VGH. Şuradaki 27.4 volt. Bakın istenilen değerler arasında. VGL voltajına bakalım. Şurada bakın A, V, D, D var arkadaşlar. Sizler göremiyorsunuz ama ben en azından noktalar şeklinde üzerinde yazdığını söylüyorum. AVDD voltajım AVDD 12.48. AVDD voltajım 12.48 volt. Bakın yine istenilen değerlerde. Başka hangi voltajlarım var? Şurada DVDD voltajım var. DVDD. Şuradan hemen yine şasi yapıyorum. DVDD noktasına değdiriyorum. 3.3 volt. Bakın DVDD de var. 3.3 volt. VDD voltajımı bulalım. VDD. Bakın mesela şurada yine bir test noktası var. Üzerinde 5 volt yazıyor arkadaşlar. Şöyle. Şuradan 5 volt olduğunu yazıyor zaten. Yani bunları ben kendim söylemiyorum. Bunlar istenilen, üzerinde de noktalar var. Sarı noktalar 5 volt yazıyor. Buradan değdiriyorum. Bakın 4.9 5 voltum var. Bu test noktalarıdır bunlar. Yani voltajları ölçebilmeniz için 5 voltum da var arkadaşlar. Okey. Şurada V off voltajım var arkadaşlar. Onu da ölçelim. V off yazıyor. Bakalım. V off voltajım. Bakın burada V off voltajım arkadaşlar. Eksi 7.55. Bunlar VGL voltajıyla aynı voltajları taşıyor. Eksi 7.54. V off dediğimiz eksi 7.54. Bu VGL voltajıyla aynı voltajdır arkadaşlar bunlar. Çünkü burada 3 tane test noktası var. Hepsi VGL voltajıdır. Eksi 7.54 volt. Yani tüm voltajlarımız bakın istenilen değerlerde. Mesela VGL voltajım eksi 5 ile eksi 8 arasında, evet oluyor. Eksi 7.54. VGH voltajı artı 24 ile 28 volt arasında. Artı yapalım. Evet 27. AVDD 10 voltla artı 16 volt arasında, evet. VCOM 5 voltla artı 8 volt arasında olması gerekiyor. 5.5. Ve bir tek tüm voltajlarımızı ölçtüm. Bir tek VDD voltajım kaldı arkadaşlar. Bu da zaten 5 voltluk bir voltaj. Bu da olması gerekiyor. Buradan bakmanız gerekiyor. Yani buradan noktalar var. Dediğim gibi sarı noktalara bakarak buradan hangi noktada olduğunu bulmanız yeterli arkadaşlar.
Evet, son olarak burada VDD voltajım var. Bunu da ölçelim. VDD voltajım şurada arkadaşlar. Hemen sigortanın yanında. Şuradan şaseye değdiriyorum. Şuradan VDD voltajına bakıyorum. Bakın 5 volt. Yani VDD voltajım da var. Sizler buradaki küçük alanı göremiyor olabilirsiniz ama dediğim gibi kart okuma sırasında bu panel kartın üzerinde bütün voltajları görmeniz gerekiyor. Bu değerler zaten benim yazdığım değerler değil arkadaşlar. Bunlar standart değerler. Bunların tüm değerleri üzerinde aramanız gerekiyor. Ben şimdi bütün değerleri stabil olarak üzerinde buldum. Tüm voltajlar var. Ve bu beni daha zor bir arızaya götürüyor. Nedir bu arıza? Şimdi şöyle özetleyeyim. Anakartım çalışıyor. Panel kartıma giden, bakın buradan coflar var. Kahverengi olan film şeklindedir bunlar. Buradan gelen LVDC sinyaller burada yorumlanıyor arkadaşlar. Bu coflar sayesinde panele aktarılıyor. Yani tüm voltajlar olduğu için şu an için panelime giden tüm voltajlar kart üzerinde belli çalışıyor. Kartta herhangi bir sıkıntı yok. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Bu beni buradan şu benim panelimin etrafında bulunan burada ayrı bir coflar var arkadaşlar. Kontrol noktalarım var kulakçık şeklinde. Bunların voltajlarını kontrol etmem gerekiyor. Bu voltajlar buradan eksik ki benim burada yatay çizgiler şeklinde perdeli bir görüntüm vardı. İlk anda hatırlıyorsunuz. Yatay ve dikey şeklinde oluşuyor bu panel arızaları. Eğer bu panel arızaları arkadaşlar köşeden köşeye yatay, köşeden köşeye dikey şeklindeyse bunlar tamir edilebiliyor. Ama paneliniz kırıksa hiçbir şekilde tamir edilmiyor. Bunları not olarak söylüyorum. Benim buradaki görüntüm yatay çizgiler şeklindeydi. Dikkat ederseniz böyle yatay çizgiler şeklinde tüm alanı kaplıyordu ve arkadaki görüntüyü engelliyordu. Ve ben buradaki kenardaki bu cofları buradan voltaj taşıyarak eksik olan voltajı bularak bunu tamir etmeye çalışacağım arkadaşlar. Az önce size ölçmüş olduğum noktaları göstereyim. İlk ölçtüğüm noktalar şu noktalarda arkadaşlar. Bunlar anakarttan gelen sinyal noktalarıdır. Yani şu LVDC panelden bu kablo sayesinde buraya gelen sinyalleri ölçtüm. Bunlar 1 ile 1,5 volt arasında olması gerekiyordu. Ölçtüm. Şurada bakın arkada bir sarı nokta var. VDD yazıyor arkadaşlar. Bunu ölçtüm. 5 volt çıktı. Burada sigortamız var. Her iki yönünde 5 volt çalışıyor. Şurada bakın VCOM yazıyor. Şurada. VCOM yazıyor. Bunu ölçtüm. 7 nokta küsür bir voltu çıktı. Dediğim gibi yani buradaki noktalara bakarak ölçüm yapıyorum arkadaşlar. Bakın şurada mesela şurada VGH noktam var. Bunlar çok küçük noktalar. Yani bunları bulup tek tek ölçümlerini yapmanız gerekiyor. Bakın burada AVDD noktası var. Şurada DVDD noktası var. Yani benim burada ölçmek istediğim tüm noktaları bu şekilde buluyorum. O istenilen voltaj aralığı neyse, bunlara uyuyorsa bu voltajlar, buradan bunları ölçtüm arkadaşlar. Hepsi stabil, istenilen değerlerde var.
Şimdi ben ne yapmak istiyorum arkadaşlar, onu özetleyeyim. Şurada görüyorsunuz. Bakın şurada benim COF dediğim noktalar var. Bakın şurada kulakçıklar var. Burada voltajlar var arkadaşlar. Bakın burada 3 adet COF var. Bir tane de burada var. Bir tane de burada var arkadaşlar. Bakın gözükmüyor. Yani görülmesi bile zor. Buradaki metalin altında kalıyor. Şimdi biraz sonra bunu dijital mikroskopla da bakarız arkadaşlar. Ben bunu üzerinde voltaj noktaları var. Ölçümlerini yaptım. Eksik olan VGH voltajı var. Bunu da bu noktadan şimdi anlatacağım arkadaşlar. Buradan alıp iletken bir bakır telle bunu birleştirip görüntümü sağlamaya çalışacağım. Şimdi dijital mikroskopumuza baktığımız zaman şurada bakın coflarımız var arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. Şimdi bu coflarda bizim voltaj noktalarımız var. VGL, VGH, işte 3.3 volt, X10 gibi buradaki cofun türüne göre buradaki voltajlarımız üzerinde var arkadaşlar. Bakın şuraya baktığım zaman dijital bu mikroskoba bakın üzerinde noktalar var. Görülmesi bile zor arkadaşlar. Dediğim gibi küçük. Ben buradaki noktaları kazıdım arkadaşlar cımbız yardımıyla. Üzerlerine küçük bir lehim yaptım fark ediyorsanız. Bunların üzerinde voltaj ölçümlerine baktım. VGH voltajı eksik arkadaşlar. Bu nedenle buradan biraz sonra ölçümünü yapacağız. Buradan yaklaşık 26, 25, 26 volt alarak buraya voltaj taşıması yapacağım. Burada bunlardan 3 adet var. Bakın 2, 3. Bunlardan da alabilirsiniz ama ben panele en yakın olan COF'u seçtim arkadaşlar. Dediğim gibi bakın yakından göstereyim. Çok küçük, üzerindeki noktaların üzerini kazıdım ve bu şekilde lehimledim arkadaşlar. Şimdi ben burada istenilen noktaya buradaki benim bakır kablomu lehimleyerek bakalım ekran görüntümüz gelecek mi öncelikle. Şu anda televizyonumuza enerjimizi verdik. Bütün bu voltajların ölçümünü yaparken enerjisi var arkadaşlar. Enerji vererek yapıyorum. Bunu da söyleyeyim. Şimdi şaseye değdirdim. Şu noktadan ben bakın arkadaşlar şu noktada 25 voltum var. Niye bu noktayı seçiyorum? Burada 25 voltum var. Buradaki 25 voltu bu eksik olan VGH'a taşımak istiyorum. Çünkü benim VGH voltajım yaklaşık bakın VGH voltajım benim 24 ile 28 volt aralığında olması gerekiyor. Ben 24.7'yi buldum. Şurada. Bakın şu noktada. Tekrar değdireyim. 24.76'yı buldum arkadaşlar. Buradan lehimledim. Bakır teli alıp şimdi benim buradaki noktalardan VGH noktasını değdirip bakalım görüntümüz gelecek mi arkadaşlar. Önce bir lehimleme yapayım. Dijital mikroskopta coflar üzerinde ve benim lehimleme yaptığım noktaları görüyorsunuz. Ben bu noktaların ölçümlerini yapmak istiyorum size göstermek için. Dediğim gibi bunları dışarıdan göremezsiniz arkadaşlar. Ancak dijital mikroskopla görebilirsiniz. Şöyle bir şaseye değdireyim. Bakın öncelikle en üsttekine değdiriyorum. Şuraya.
Bakalım kaç volt var. Bakın burada eksi 7.52 volt var arkadaşlar. Bakın VGL, VGL dediğimiz VGL voltajının olduğunu görebiliyorsunuz. Hemen yanındakine değiyorum. Burada 5.5 voltum var. Burada DVDD yani nasıl diyelim VDD voltajım var. Bu da stabil. Hemen onun yanında burada bakın arkadaşlar. Eksi 7.51. Hemen onun altına bakayım şuraya. Burada voltajım yok arkadaşlar. Bakın milivoltlar seviyesinde. Burada voltajım yok. Şimdi ben şu noktaya, milivoltlar seviyesinde olan noktaya VGL voltajım olmadığı için buraya lehimleme yapmak istiyorum. Ya da şuraya yapacağım arkadaşlar. Bilmiyorum. Bu da eksi gözüküyor. İkisinden birine bir denemek istiyorum. Şu noktaya biraz lehim yapıyorum. Evet. Bakır telimin ucunu biraz lehimledim arkadaşlar. Şu noktaya getiriyorum. Şuradan mikroskoptan bakarak çok ince bir iş arkadaşlar. Şu noktaya lehimlemem gerekiyor. Evet. Evet, burayı lehimledim. Buradakini söküyorum. Ekran görüntüm gelmedi. Zaten hemen çıkar arkadaşlar. Çok fazla lehim yok. Şimdi şu yandakine lehimlemek istiyorum. Evet, burayı lehimledim. Şimdi denemek istiyorum. Evet, burayı lehimledim. Şimdi denemek istiyorum.
Arkadaşlar etrafında 3 adet cofu var. Bunlarla ilgili epeyce uğraştım şu cofun üzerinde. Şöyle baktığınız zaman epeyce uğraştım. Çok da küçük arkadaşlar. Yani bunların üzerinden lehimleme yaparak bu şekilde kabloyla lehim alıp voltaj taşımak çok zor arkadaşlar. Ben bunun üzerinden sinyal alabildim. Monitörümü çalıştırabildim. Ama dün çekim yapmadım arkadaşlar. Bugüne bıraktım. Sizlere göstereyim diye. Yani aydınlık olduğunda daha net gözüksün diye. Maalesef bugün alamadım arkadaşlar. Bu yüzden kusura bakmayın. Sinyal yok. Yani şu an için görüntü yok. Yani ben buradan voltaj, VGH voltajını buradan 25 voltu buraya taşıdığımda alabildim. Ama üzerinde epeyce bir çalışma yaptım arkadaşlar. Fırsat bulduğum için. Sinyal aldıktan sonra arkadaşlar VGH voltajı bu cofun üzerinde yoktu. Bakın bunların üzerine baktığınız zaman şöyle şurada noktalar görüyorsunuz. Bakın şöyle baktığınız zaman cofların üzerinde noktalar görüyorsunuz. Bunlar VGL, VGH, VCOM gibi voltajlar var arkadaşlar. Buradaki amaç şu. Bu VGA, bu panel üzerindeki bu karttan arkadaşlar tüm voltajları ölçümünü yapmıştık zaten. Bu voltajlar buradan geliyorlar. İçeriden kanallarla bunlar buradaki coflara bağlı arkadaşlar. Yani buradaki yollara bağlı. Herhangi bir voltaj azaldığı zaman buradan lehimleme yaparak buradaki kablo, bakır kablolarla birbirine aktarma yapıyorsunuz herhangi bir voltaj eksikliğinde. Örneğin mesela benim burada VGH ya da VGL voltajım, VGL voltajım eksik olsaydı yine buradaki COF üzerinden alıyorum. Şunu da hatırlatmak istiyorum. Bu tarz COF'lar her televizyon ve markada farklılık gösteriyor. Yani üzerindeki voltajlar aynı ama noktaları, yerleri farklı olabilir arkadaşlar. Bunu şaşırmayın. Bu tarz panel arızalarını yaparken genelde COF'lar üzerinden tamirat yapılıyor. Ama büyük ihtimalle bu panel arızalarıyla çok fazla uğraşılmıyor. Zaten ben de buradaki yapmamdaki amaç hem kendimin bilgilendirme, öğrenme amacıyla hem de sizi bilgilendirme amacıyla yapmıştım. Sinyal yok arızasını alabildim ama bugüne bıraktığım için şu an alamadım arkadaşlar. Size gösteremedim ama bir şekilde başarılı oluyor, yapabiliyorsunuz. Bunlar büyük televizyonlarda biraz daha büyük oluyor coflar. Daha kolay lehim yapıyorsunuz. Ama bu 19 inç led olduğu için bundan lehim yapmak çok zor oldu. Muhtemelen kısa devre yaptım ya da olmadı arkadaşlar. Bilmiyorum. Bugün için sizlere gösteremedim. Dün kayıt almış olsaydım görebilirdiniz belki ama şu an için yok. Evet, belki bir sonraki videolarımızda sizlere bu coflar üzerinden voltaj taşımayı daha net gösterip arıza çözümlemeye çalışırız arkadaşlar.
Yine de size hangi yolu izleyebileceğinizi anlatmaya çalıştım. Önce anakart sinyallerini gözlemledik. Sonra tüm voltaj ölçümlerini göstermeye çalıştım. Eksik olan voltajlarımızda dediğim gibi buradaki kenarda coflar varsa coflar üzerinden tamamlayabiliyorsunuz panel arızalarında. Bunlar dikine ya da yatay vertikal arızalar olabiliyor. Bunlar dediğim gibi bunlardan eksik voltajlardan tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler.